Yeni videoya hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi Kayseri yağlaması videosunu hemen hemen yaptım. Evet arkadaşlar, izleyin. Kargomuz var. Almanya'dan. Ay. Kargo çok severiz. Aşırı severiz. Bismillahirrahmanirrahim diyerek. Tipim çok kayıyor ya. Bakın. Burada neler var? Hazır mısınız? Şöyle bir taç. Sonra böyle bir. Çok güzel değil mi? Benim kafam olur mu? Ay çok yakıştı. Ama geri geri çıkıyor. Yine böyle bir taç. Ondan sonra yine böyle bir taç. Taçlara zaafı olan ben. Böyle bir taç. Böyle bir toka. Ay çok güzeller. Sonrasında böyle bir çanta. Şarj makinesi. Çok önemli. Lütfen. Sonra bir çikolata. Portakallı mı? Konus perflak. Neydi bu? Cornflakes galiba. Ay kafamdan çıkıyor. Sütlü çikolata. Ondan sonra yine çikolata. Çikolataya bayılırım. Şöyle bir şey var.
Far paleti herhalde.
Böyle bir far paleti. Tabii ki de Raviş Hanım'a. Vay. Bir far paleti daha var. Çok güzel. Böyle bir cüzdan. Ondan sonra olacaksın. Böyle bir bez ama yüz için galiba.
Evet, tonikleri temizlemek için.
Çok iyi. Burada da burada bir şey var. Kablo var.
Evet, yine bir çanta. Şöylesine. Bu da benim olsun. Güzelmiş. Ondan sonra sim. Kesinlikle sim. Ben biliyorum. Böyle bir make-up pen diyor. Makyaj kalemi mi? Bunu bilmiyorum. Ve bu benim belim için. Bu şey.
E bileğin şarj olmasın.
Aa evet. Ee, ısı veriyor. Böyle bir alet. Ondan sonra yine burada bir sürü bir sürü bir sürü makyaj malzemesi. Bu kadar. Canım Burçak, çok teşekkür ederim. Seni çok seviyoruz. Görüşürüz.
Kamera arkası izliyorlar.
Şey, e, şimdi ağlayan kekin en üst katını yapıyoruz.
Ağlayan kısmı.
Şeysi hazır zaten. Ee, keki hazır.
Keki.
Çikolata sos bildiğimiz BİM'den.
Bim yalnız. Bim olmazsa olmaz.
İki buçuk su bardağı süt. İçine bir de şu çikolatayı katacağım. Tamam, kapatalım. Evet, ağlayan kekimizin keki hazır. Çok yanlış bir tarifle yaptım. Şimdi böyle deleceğim böyle çatalla.
İsyan eden kalbimin.
İçinde ne var biliyor musunuz? dört yumurta, bir su bardağı şeker, bir çay bardağı süt koyun, bir çay bardağı da sıvı yağ koyun. Benim gördüğüm tarifte bir yemek kaşığı sıvı yağ, iki yemek kaşığı da süt diyordu. Olmadı. Ben bir paket kakaoyu komple boca ettim. üç yemek kaşığı da kakao koyulacakmış. Ondan sonra aldık bir buçuk su bardağı un, bir tane kabartma tozu. Maşallah kurtardım yani, yoksa çöpe gidiyordu. Şimdi bunun iki bardak sütle ıslatıyoruz kekimizi.
Delikler ortaya çıktı.
İki bardak süt değil mi?
Zango bu sos oldu mu?
İki bardak mı süt? Benim ağladığım yetmedi, biraz da kekim ağlasın. Ben ağlarım, sen de ağla. Yaptıkların yanına kar kalır sanma. Kekimiz hazır. Üstüne de krem şanti yaptık. Krem şantiyi süreceğiz, yetmeyecek gibi ama en üstüne de çikolatalı sos yapıyoruz. Bunu bir kenara alalım.
Gizem abla bu sos olmuyor ya. Bunda bir problem var.
Şimdi çorbamız için iki su bardağı Çorbamız için iki su bardağı. Bir su bardağı ya. Bir su bardağı bundan, bir su bardağı da şey lazım. Bir şey takılmış. Bir su bardağı e, erişte koyuyoruz. Bir su bardağı da haşlanmış yeşil mercimek. Ama önce bunları böyle koyulaşıncaya kadar kavuracağız. Birazcık yağ döküyoruz. Sonra iyice bunu koyulaşıncaya kadar kavuracağız. Bakın.
Bak şimdi fokurduyor.
Böyle rengi değişti.
Gizem abla fokurduyor.
Ve onun altını kapatacağım. Direkt kapat.
Kapandı.
Buraya da kıymamı aldım. Şimdi bunu soğanla biberin her şeyini doğrayacağım. İçimi yapacağım. Hamurum da zaten bence mayalanmıştır. Bir bakalım.
Bence de mayalanmıştır. Kaç saat oldu? Bir iki saat oldu.
Bayağı oldu. Ulaşabilirsek inşallah.
Bugün açacağız hamuru.
Bismillah, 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 bismillah.
Hadi bismillah Gizem abla.
Oo, oo.
Gizem abla yok, açılmıyor.
Aç, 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 aç. Jenny tamam dur, açma, vazgeçtim.
Açılmıyor.
Çok kabarmış maşallah maşallah. Tamam, geri kapat, sofra bezini kapat. Çarşaf al. Bu iyice oldu. Hemen mercimek. Ufak tefek problem.
Gizem abla bunun şerbetini yapmadı.
Şerbeti hazır ya onun, aha.
Ha.
Ve suyumuzu ekliyoruz. Ve buna terbiye yapacağız. Çorbamız hazır. Çok basit bir çorba aslında. Ama gerçekten aşırı lezzetli. Yoğurttan da terbiye yapacağız. Aldık bir sürü yoğurt, yumurta ve un. Böyle hazır.
Domates değil mi?
Nasıl?
Normal şöyle domates değil mi?
Evet doğrayacağım. Evet domates. Şimdik hemencecik Biberlerimi falan halletmeden önce önce terbiyemi yapmam lazım. Çünkü çorbam kaynadı ya. Ben bir terbiye yapayım önce.
Yeter mi?
Kafana dikkat et.
Yeter mi? Beş tane.
Yeter. Bu yoğurt fazla mı olur ki acaba?
Buyurunuz.
Sizce?
Okey.
Bence fazla olmaz.
Salatalık.
Yok, salatalığa gerek yok.
Karıştıralım da soğusun. Teyzem gelin balkona bir dakika koyuyoruz, bir dakikaya soğuyor.
Ya orası Kayseri, burası Antalya.
Gizem abla. Balkon evden, ay balkon dışarıdan daha soğuk.
Ben biraz bol yapmak istediğim için kapta yapıyorum. Ben yaklaşık olarak bir buçuk su bardağı falan yoğurt kullanıyorum. Yumurtanın sarısı. Yere düştü yarısı. Bu arada çekimleri YouTube'a attığım için kusura bakmayın. Sizinle de çok konuşamıyorsam özür dilerim.
Evet, başka ne yapıyoruz?
Un lazım.
O, o, Aa, bayağı yağmur yağıyor.
Yağmur yağıyor.
Evet.
Kız çamaşırlar var ya.
Evet, yağmış ama yağıyor mu bilmiyorum. Gizem abla, yağmur yağıyor.
Rabişi çağır, Rabişi. Bir,
Ramiş abla.
iki,
Yağmur yağıyor.
üç.
Evet işte diyorum ya.
Nehir'i de çağırsana.
Ben dört tane atacağım çünkü biraz fazla yaptım. Sonra da bununla karıştıracağım çünkü çırpıcımı bozdum. Ve iyice bunu karıştırıyoruz. Terbiyemiz de hazır.
Olan neymiş? Bir ne yapacağım? Bana ne? Bak ben olmasam
Çorba yapıyorum. Erişteli yeşil mercimekli yoğurt çorbası.
ben olmasam çamaşırlar da ıslanacak.
Terbiyem hazır.
Telefonumu verir misin abi?
Hemen çok temizleseydiniz. Böyle bununla karıştıra karıştıra. Buradan su ekleye ekleye. Bismillahirrahmanirrahim. Yaklaştır yaklaştır. Mis gibi bir çorbamız oldu. Çorbamız hemen on dakikada hazır.
Gizem abla şeyi ne zaman pişirir?
Üstüne de en son naneli yağ yakacağız. Bu hazır. Tamam.
Bir kilo kıyma var.
Ne oluyor?
Ona göre de işte biberini, soğanını doğrayacağız.
Adını çek.
İlk defa başka bir şey giymedim. Ben sürekli giyiyorum bunu. Teşekkür ederim hediyeler için. Allah razı olsun.
Onlar oraya yapışmış. Hani uzun süredir öyle duruyor ya. Hoş geldin ya şekli Ramazan.
Ceylin, bana dolaptan ezik domates verir misin? Bir de biber.
Adın mı?
Kim yazmış onu? Ah! Ya bakın doğru bir yerden gel.
Niye buradan geçmeye çalışıyorsun peki?
Ben sığırım kaplumbağanın
Nasıl?
Yayında sıkıntı var.
Çocuk beni istemiyor ya.
Çevirdin mi?
YouTube mu?
Hı hı.
Kendimi şey gibi hissettim. Arkada soru soruyorum ya. Teyzeler sürekli sorar ya.
Kamera arkası.
Canlı yayın mı? YouTube mu?
Beni mi çekiyor?
Teşekkür ederim.
Böyle iyice kavuruyoruz.
Ezan az kaldı evet. Bir saat kaldı ya.
Misafirlerimiz de geldi.
Elbisem Trendyol. Trendyol gibi. Mil şey mi?
Reklamlar.
Milla mı? Milla mı Curly mi? Dur bakacağım. Milla'dan Milla'ymış.
Biraz hiç girmiyorum o taraflara.
Güzel. Şeyi içeriye hazırlayacaksın değil mi sofrayı? Yere.
Evet.
Tamam. Ben de buradan bir şey diyeyim.
Ay Ceylin sıçradı vallahi. Ağzını kapatayım mı anne? Ceylin onu kapat.
Bir açarsın ya hemen bir şey müzik var, o çıkıyor.
Evet, şekerin içinde yüzdüreceğiz.
Oo, ne oldu?
Şekerpare işte çekecek. Bunlar biraz daha büyüyecek.
Kaplumbağa.
Nereye koyacaksınız onları?
Bunları karabiber koyduk.
dokuz aylık oldu. Bir buçuk yaşında. Biraz alışsın eve gelir o da peşime.
Kimyon koyuyoruz.
Kanka elbisem kaç beden? Elim temizse baksana.
Dur.
X large.
X large'mış. Zaten en büyük beden villada X large oluyor ya.
Ondan sonra pul biber koyuyorum.
Acaba esnek de large mı aldım diye şey yaptım. Kanka hepsini doğradım.
Ve son olarak toz biber.
Ömrün uzun olsun. Amin inşallah, hoş geldiniz. Ben açayım artık. Senin yayınından beş bin kişi var.
Ve domates.
Benim yanımda yanımda beş yüz yetmiş beş kişi. Bir sıfır fazla. <laughs> Benim de beşle başlıyor olsun. Menüde Kayseri yağlaması var.
Hazır. Git şimdi annemi çek.
Hamileler çıktı vallahi, yemekler gözüm çıktı.
Bu da hazır.
Benim telefonum nerede ya?
Sen yap her gün bir gün. Açacağım bundan sonra yayın. İnşallah. Gizem beni gazlasana her gün arayıp.
Öyle yedikten sonra asla açmadı. Bakalım şunu geçeyim.
Yok, Gizem beni gazlarsa açarım.
Yalan söylüyor.
Anne vereyim mi böyle?
Olmaz.
İyi gidiyorsun. Değil.
Ben buradayım. Domates doğrayacağım.
Yoğurt kovasında korktum vallahi yiyecekler bunu diye.
Abla ağlatma.
Gel. Gel gel annen burada gel. Şaka yaptım.
<laughs> Abi.
Annen burada.
Ne kadar keskin bıçak.
Bak annen burada.
Elimi kesersem ölürsün. Gel.
Ceylin sen de canını çekiyor mu?
Bak orada ablalar var.
Valla ben görmüyorum.
Bak bir de ablalar var.
Çünkü hayalet ekran.
Kızım bu adam mı soğan doğramadı mı?
Anne sen çok dedin. Çok doğru dedin.
Dedim de dedim de dedim ama.
Yiğit ne oldu? Sen geceyi gördün mü Yiğit?
Ama tavuk. Sizin orada var mı tavuk?
Yiğit, sen pisi pisiyi gördün mü oradan?
Tık tık yapıyor.
Pisi pisiler var orada.
Yiğit'in de var pisi pisisi.
Senin de var ya.
Evet, iki tane.
Bir de evde.
He.
Yiğit onları boğa... <laughs>
Kocaman olmuşsun sen ya.
En son geldiğinde bebekti.
Bir de makyaj yapmışlarmış.
İyi.
Yaptım ne olmuş?
Ne oldu?
Hemen engellediler. İki laf söyleseydim.
Gel. Ben yemedim. Vur kapıya vur.
Domatesleri nereye boşaltayım?
Kapıya vur. Tık tık yap.
Kanka o kapları değiştirmen
Ha, versene.
Niye sonra ağlıyor bir burada mısın?
lazım.
Tık tık yap.
Bakın böyle hazır.
Tık tık yap. Gel fındığı çağıralım.
Ağlayan kekimizi bayağı ağlattık gerçekten.
Hadi hadi bezeyi bir alırsam.
Benim şekerparem nerede?
Ve
Şerbet dökeceğim ben ona.
Yerde.
şov. Son şovumuz. Ceylin düz tut Ceylin.
Soğumuş mudur?
Ben iki gün sonra yirmi yedi yaşına giriyorum.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kimin arabası? Sizin mi? Bak İlerideki doğum günün kutlu olsun.
Yaşlandım be. Teşekkür ederim.
İlerideki.
İki gün sonra yanında olamayacağım için.
Arkadaşız, kuzen değiliz.
Kübra benim kaybettiğim abla.
Bizi kardeş sanıyorlardı.
Gizem şu an YouTube'a video çekiyor arkadaşlar arkada.
Gizem Gizem fındığa bak, normalde kaçar herkesten.
Kediler anlıyor ama şey, bebek olduğunu sevdiriyor.
Yani sevip sevmeyen ıh diyemedim. Seveni sevmeyeni biliyorlar.
Bebeğim bir buçuk yaşında, on dokuz aylık olacak.
Bakın.
Kolum ağrıyor.
Ha, bugün ayın dokuzu mu? Bugün ayın dokuzu.
Bugün sekizdi galiba.
Ha, yarın tam on dokuz aylık oluyor.
Hazır.
Aldım.
Ha, Ceylin taşırdım.
TikTok'tan tanıştık evet.
Ağlıyor işte.
Bir yıl olmuştur.
<laughs> Gerçekten de ağladı.
Hamileyken tanıştığımızda.
Ceylin siz yaparken çekmiş miydi? Böyle bezeleri aldılar. Ondan sonra da annem açıyor. Annen çalışmıyor diyenler.
Ruj markası Sesil'di galiba.
Bugün yağlamalar annemden. Misafirimiz de.
Merhaba.
Biz herkese iş yaptırırız.
Misafirimize çalıştırıyoruz.
Yok yapmıyormuşum öyle diyorlar.
Ben ne yapmıyormuşum?
Çorbam şurada göstereyim bir dakika çorba.
Ve sadece Gizem çekiyor onları böyle.
Bu çorbanın altı kapanmadı mı?
Kız ne hamlesi durun ya. Aşkım ben daha ilkini atlatamadım.
Çorba çok kaynadı.
Yok kapattım ya Gizem.
Kapanmamış anne, kaynıyordu ben açtığımda.
Benim makineyi gözüm mü görmüyor? Dolabın arkası ayakkabı orada.
Bir tane değil. Bizim iki üç tane var.
Açıldı mı?
Koysana ben pişsin.
Koyayım mı?
Koy.
Niye açılmıyor ki? Heh.
Bir tepsi getir de tepsinin içine ver.
Tepsi getir.
Dur.
Ha, yayın mı, video mu anlamadım.
Burada böyle.
Ha, iki telefon var. Ben burada anlayamıyorum.
Bir de YouTube çekiyor.
Buradan böyle. Bunları pişirmeye başlayacağım.
Teşekkür ederim. Yiyecek yerde alışana kadar kimse dokunmazsa
He.
Ben
alırım.
Kıymayı da yanına al.
Hadi gel falan derse alsın.
gel.
Benim de ses gözlem.
Beni de çek. Ben annem bir radyo dinliyorum. Söylesene Ceylin.
Şurası yok ya bana garip geliyor. Senesi de öldü.
Olmaya başladı yavaş yavaş.
Anahtarı verip geleyim kaybolmasın.
Yapıyoruz biz. Açıldı mı?
Şu an yanımda duruyor, yıkıyorum. Kardeş değiliz, hayır.
Bak. Şey oldum ya.
Ne oldu anne?
Sen çocuğuna bak.
Şimdi böyle bunu açıyoruz.
Şu an YouTube çekiyorlar. Ankara. Menüde yağlama var. Şu an yapılıyor.
Burada da yayın yapıyor şu an. Gizem'in yayını. Teşekkür ederim.
Ay ver oradan bir tane daha.
Hoş geldin. Konuşulmaması gerekiyorsa konuşsun. Ha, YouTube'da.
Yo. Yok yok. Normal vlog gibi atıyorum ben ya.
Hmm. Yiğit dışarıda vallahi.
Bakın böyle üst üste kat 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 olacak.
Gelirse göstereceğim size. Oynuyorlar.
Bunlar pişmiş mi?
Tavaya da bakın ha.
Domates var içinde.
Kübra tavaya baksana.
Kübra arkandakine baksana sen de.
Tava tava arkanda. Ver gene.
Şeyde
Bunlar küçük güzel.
Buyur Murat Bey.
Acıktık kardeşim.
Otur gel.
Hani oldu mu ezan?
Misafirimi komple çalıştırıyorum.
Hiç.
Yayında mısın sen şu an?
Hiç iyi bir ev sahibi değilsin.
<laughs> Hayır. YouTube videosu çekiyorum. Şimdi bu çorbanın nanesini yaptık.
Gizem'in hediye.
Çorba biraz koyulaşmış çünkü altını kapatmayı unuttuk.
Kız olmadı ya. Ben şimdi buna yakışmadı. Hadi iki gram da tutuyor.
Ve
Al kapattı. İyi, tam kapattı.
çorbamız da
Nehir bir bardak
Yani teşekkür ederim.
hazır.
su şey koyar mısın?
Döküyormuşum bir de. Ay kendime güvendim.
Ay.
Ceylin Nehir hadi gidin gelin.
Nereye?
Bahçeye. Niye? Limon alıp gelin.
Limon yok. Ben sabah da baktım.
Niye yok kızım?
Kız yapışmış mı bu?
Fazla limonun başına bekliyor.
Kızım daha limon ağacımızda dolu limon var.
İçini göster bir kanka.
Bekçi gibi bekliyor anne fazla.
Ha, yapışmamış.
Ya ben yapıştırır mıyım Kübra'cığım lütfen?
Az önce üç buçuk atıyordum. <laughs>
Bir gittim bir geldim. Böyle pişmiş.
Çok güzel olmuş ya. Oo, mis gibi dumanı üstünde.
Tamamdır.
Hayır hiçbir şey atmadım.
Ay sıcakmış. Hep böyle olduğunda şeytan dürtüyor biliyor musun? İnsan ağzına bir tane atar ya.
Hmm.
Bak şimdi burada parçalandı.
Yumuşak.
İnsanın atası geliyor.
Dökelim mi tepsiye? Tepsiden katma.
Bir şey diyeceğim, çok sıcak. Bunu nasıl boşaltacağız? Çatalla da parçalanıyor.
Dur onu küçük tepsiye alayım ben.
Tepsiye boşaltalım bence bunu.
Evet, soframızı kurduk. Ezanın okunmasına da çok az kaldı. Gördüğünüz gibi Rus salatam, normal salata, sarma, Kayseri yağlaması, çorba. Çorbayı kapatmayı unuttuğumuz için biraz fazla kaynamış. İlk yaptığım kadar güzel değildi.
Ne istiyorsun anneciğim?
Benim mental sağlığım. Ne oldu Yiğit? Gel.
Yiğit? Yiğit ne oldu? <laughs> İttirme beni. Gizem abla ittiriyor beni.
Yiğit bak.
Ah fırını açtı.
Dur. Heh. Yiğit. Al. Tam dur elini açsın bekle.
Babacığım. Ay hadi gidin geliyorum.
Açık mı gideyim?
Git git koş yürü. İyi ki doğdun Kübra. İyi ki doğdun. Kanka çocuğun izin vermedi ama.
Ne yaptın sen?
Yiğit bu ne? Ne bu? Ne bu?
Anneciğim bu ne?
Hadi gel üfleyelim. Hadi üfle.
Gel beraber üfleyelim gel.
Arabayı alın oradan.
Fotoğrafımızı çeker misin Yiğit'le?
Arabayı alın.
Hadi.
Nehir.
Teşekkür ettin mi sen? Bak ne kadar güzel bir pasta.
Hadi Yiğit üfle. Üfle.
Hadi. Bir.
Bir, iki.
Üf yapacağız.
Üf yap.
Nasıl üflüyor? O bir tane...
Hepsini üfleseniz de ben bir tanesi sönmedi.
Ya.
Üfle Yiğit üfle.
Üfledim ki.
Kübra'nın da iki gün sonra doğum günü olduğu için ben <laughs> sürpriz yapmaya çalıştım ama Yiğit bizim sürprizimize biraz taş koydu. Neyi, Ceylin'i bırakmadı, böyle düştü kalktı. Böyle güzel bir sürpriz yaptık. Teşekkür ediyorum geldikleri için. Onu mutlu ettiğimi düşünüyorum. O da bizi gelerek mutlu etti. Yiğit'le oynamak çok güzeldi çünkü. Hepimizi şenlendirdi. Ve Yiğit hiç tatlı sevmeyen bir çocuk olarak tatlıydı biliyor musunuz? Burada da böyle oynadık. Yaptığım pastadan yedi. Ağlayan kekten çok güzel beğendi yani, mutlu oldum. Görüşürüz, kendinize iyi bakın. Beğenmeyi unutmayın ha.